Gözler kalbin aynasıdır derler. Bunu gözleri gözlerime değdiğinde anlamıştım. İlk defa gördüğüm fakat bir o kadar da tanıdık gelen gözleri. Rengi fark etmezdi benim için. Bakışlarından anlardım onun gözlerini. O kadar keskin, bir o kadar anlamlı ve o kadar içten bakardı bana dolu dolu. Kalbime sığdırabildiğim kadar seviyordum onu. Aklımın onu ne kadar sevdiğime yetebildiğince, sonunu bilmeden sevdirebildiğimce onu sadece seviyordum. Kağıtlara dökebildiğimce. Ben ilk görüşte aşka inanmazdım. Ta ki onu ilk gördüğüm ana kadar. Ben beni değiştirmeye çalışan birini değil, hayatımı değiştirecek birini arıyordum. Hiç aklımda yokken bulmuştum. Doğru insanlarla doğru zamanda karşılaşmak zordur. O benim zamansızımdı. Gün, saat, tarih fark etmezdi benim için. O yanımda yokken zaman geçmezdi. O yanımdaykense zaman yetmezdi. Artık onsuz olmazdı. Bağlanmıştım ona gecenin kör karanlığında. Nereye gittiğini bilmeyen saatin yelkovanı gibi nereye gideceğimi bilmeden sadece istiyordum onu. Pervasızca. Onu özlemek nasıl anlatılabilirdi ki? Yanımdayken bile doyamazken ona, sımsıkı sarılsam ona hatta, hiç bırakmayacakmışçasına. Onunla gülüp onunla ağlayabiliyorsam eğer, teni tenime değdiğinde terliyorsa avuçlarım, onsuz yaşamayı düşünemiyorsam eğer, boşuna değilmiş uğruna dökebilecek her gözyaşım eğer. Ve buradayım bir tanem. Yanında olabildiğim kadar seninleyim. Son nefesime kadar. Ömrümün yetebildiğince. Ölüm bizi ayırana dek sadece seninim sonsuzum. Sadece seni seviyorum.